Ne zaman gidiyoruz? Yani. Bir gibi bir şey. Arabada gidelim. Yani hırsız mı? Eğer yani hırsız girerse
İmkanı yok. Zaten kırılır düşer de abi.
Şampiyonluğu oynuyorduk. Şampiyonluğa kurulmuş bir takımdı. Ligde de zaten 7 puan öndeydik. 15 maç, 14 galibiyet, bir beraberliğimiz vardı. 3 tane gol yedik, 45 tane gol attık. Rekor kırıyorken böyle bir enteresan şeyle karşılaştık. Gerçi bütün ülkemiz karşılaştı. Ülkemizin başı sağ olsun. Gerçekten beklenmedik bir olaydı. Enteresan şeyler yaşadık. Yani o günü yaşadığımız için kelimelerle ifade edilmeyecek şeyler yaşadık. Malumunuz tesisimiz çöktü. Gerçi biz pazar günü maçımız vardı Elbistan'la. Maraş derbisiydi. Maçtan sonra 4-1'de galip geldik. Maçtan sonra izin verdik. Tesiste kalan oyuncular. Ben de Antep'te yaşıyorum. Ben Antep'ten evliyim. Eşim öğretmen. Ben de depreme Antep'te yakalandım. Tabii Antep'te biz depremi yaşadık ama bizi fazla etkilemedi. Fazla bina da yıkılmadı. Gerçi benim olduğum mahallede yıkıldı binalar. Benim evde hasar gördü. Ertesi gün tabii deprem bölgesine oyuncularımız yanına gittiğimizde orası daha farklıydı. Filmlerdeki hani film sahneleri oluyor ya, öyle şeyler yaşadık. Enkazda 4 tane oyuncumuzu kaybettik. Bizim altımızda güreşçiler kalıyordu. Aynı yerde kalıyorduk. Birinci katta onlar kalıyordu. Oradan da 9 tane güreşçimizi kaybettik. Bir de evde kalan Maraşlı bir genç oyuncumuz vardı. O da evde enkazın altında kaldı ailesiyle beraber. Onunla beraber 5 tane oyuncu, bir tane yaralımız var. Şu anda hastanede Bursa'da tedavi görüyor.
Tabii şu anda şoku atlatmaya çalışıyoruz. Hem ailemiz, hem biz, hem oyuncularımız. O anı yaşayan, tabii o enkazı çökerken içinde olan oyuncularımızın ruh halini düşünemiyorum. Çünkü ben de yaşadım depremi. Onlar enkazdan çıkan oyuncularımız var. Şu anda atlatmaya çalışıyorlar. Kimisi psikolojik tedavi görüyor. Psikologla falan görüşüyorlar. Yani tabii ki hayat bir şekilde devam edecek nihayetinde. Atlatmaya çalışıyoruz. İşte birbirimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir grup kurduk. Orada herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyor. Yani sadece bizim için değil, bütün o depremi yaşayan insanlar için gerçekten çok büyük bir travma oldu. İnşallah kısa sürede atlatırız diyorum ama yani kısa sürede atlatacak bir şey değil bu yani. İnşallah bir daha böyle şeylerle ülkemiz karşılaşmaz.
Yine sabah saatlerine karşı işte yine bir hafif sallanmayla başladı. Ben yataktan kendimi attım. Biraz sonra geçer diye düşünüyordum ama bir baktık ki yani o sarsıntı artık bayağı yukarı çıktı. İçerideki ranzalar, yataklar sağa sola vurmaya başladı. Bina sağa sola yıkılmaya başladı. Tabii tedirgin olduk. Daha önce hiç deprem yaşamayan biri olarak o anın şokunu yani anlatamıyoruz. Ne olacak endişesi. Zaten bir gürültüyle beraber bina çöktü. Bir saniye gibi böyle bir boşluğa düştük. Sonrasında zaten binanın altında kalan arkadaşlarımız, kardeşlerimizin çığlıkları. Bir anda odanın içinde o toz, duman, boğulma korkusu.
İster misiniz?
Yani bu saatten sonra biz, hocam var, Tolga, Yalçın abi, biz buradayız, birbirimize destek olabiliyoruz ancak. Bilmiyorum ileriki süreçte neler olur ama sanırım tekrar Maraş'a gitmeyi düşünüyoruz. Bir bakacağız, edeceğiz. Nasıl olur bilmiyorum. Ama biz kendimize destek oluyoruz yani yapabilecek başka da bir şeyimiz yok.
Gece saat 4 çeyrek değil, 17 geçe işte hafiften bir sallamaya başladık. Dedik herhalde bir zaten birkaç kere artçılar oluyordu. 3-5 saniye olup geçiyordu. Bekledik öyle herhalde geçmesini. Baktık geçmeyince <clears throat> yani yataktaydım ben işte. Orada ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım. Dua ettim. Allah'a kendimi bıraktım işte. Yani öleceksek burada ölelim. Dua etmeye başladık işte. Öyle sanki bana 10 dakika gibi geldi. Bina gitti geldi gitti geldi. Sonra yapacak bir şey yok. Yataktan kalksaydım duvardan duvara vurdu beni. En iyisi dedim yatakta kalırım ne olacaksa olsun. Sonra ondan sonra bir anda bina çöktü. Yani öyle bir çökme hayatımda görmüyoruz. Daha ilk defa depreme yakalandık zaten.
Vallahi 6 Şubat, şu anda ayın kaçı? Ayın 1'i herhalde 15, 16, 17 gün oldu. Hala her akşam rüyamıza giriyor. Kabuslar görüyoruz. Uyanıyorsun, depremdesin. Yani hala yani bir akşam normal uyuyamıyorsun. Uyuyamıyorsun zaten. Bir yere oturuyorsun, diyorsun ki ya sallanıyor. Sallamıyor ama onu hissediyorsun. Ya hala zor, inşallah en kısa zaman atlatırız.
Öyle bekledim işte, durmasını bekledik. Bir dakika falan sürdü aşırı şiddetli şekilde. Sonra işte durdu. Tugay'a seslendim ki hemen bir telefon bulmamız lazım. Zifiri karanlık var, elektrikler gitti işte. Yerlere dokunuyorum böyle görmeden telefonu bulabilir miyim diye. Ben bulamadım. Şansa işte Tugay telefonunu buldu. Hemen camdan aşağı flaşını açmasını söyledim işte. Öyle açtı. Flaşını açtı, öyle camdan aşağı baktık. Atlama mesafemiz oluşmuştu. Normalde dördüncü kattaydık. Aşırı yüksekti. Ama bina çökünce işte alçaldık işte, atlama mesafemiz oluştu. Ondan sonra işte Tugay atladı. Ondan sonra arkasından ben atladım. Bizden önce bir arkadaşımız farklı taraftan atladı. O ayağını kırdı atladığı zaman. Öyle biz kendimizi yola kadar attık. Oradan o şekilde çıktık. Yolun ortasında öyle beklemeye geçtik. Ondan sonra arkamızdan gelen arkadaşlarımız oldu işte. Hocalarımız oldu. Masörümüz geldi işte. Öyle çıkanlar oldu işte. Çıkamayan arkadaşlarımız, enkazda kalanlar oldu işte. Sonra onlara yardım etmeye çalıştık.